Merhaba arkadaşlar. Bugün alışveriş yaptım, size hemen göstermek istiyorum. Öncelikle Gratis'ten başlayalım. Şimdi Gratis'ten ben ne aldım? Bu yeni gelen Stays No Matter What waterproof eyeliner diyorum, maskara aldım. Herhangi bir maskara alımınıza Benri aseton hediye oluyor. Ben çilekli olanını seçtim. Hemen bunun fiyatını söyleyeyim size. Fişim de yanımda. Essence maskara 4.95'miş. Bu gördüğünüz maskara 4.95. Ben bunu açmayacağım. Yazın kullanacağım. Uygun fiyatlı olduğu için aldım. Yazın denize falan girerken kullanırım diye düşünüyorum. Daha sonra şöyle yeni gelen ikili kapatıcısını aldım. Essence'in kapatıcısından memnunum. Şöyle bir kapatıcı işte. Bunun fiyatını da söyleyeyim. 8.55'miş fiyatı. Daha sonra kasanın yanında gördüğüm çok güzel karamel kokan şöyle bir lip balm. Bunun fiyatı da 6,5 lira. Şöyle çok tatlı. Bunun bir de kremi varmış ama almak istemedim. İçi de şu şekilde. Şöyle. Çok güzel kokuyor. Daha sonra şöyle daha önceki videomda da görmüşsünüz. Bunun çileklisini almıştım. Vişneli mi neydi? Bu Sorbet Lip Gloss Blueberry diyor. Şöyle mavi olanından. Bir tane pembe olanını almıştım. Bu 4.95. Daha sonra yine Essence'in bu Oz büyücülerin serisinden Highlighter Powder diyor. Şöyle. Bunun fiyatı 11.95. Daha sonra yine Oz Büyücülerinin serisinden şöyle krem bir allık. Bunu da göstermek istiyorum. Şöyle pompalı. İstediğiniz kadar sıkabiliyorsunuz. Şöyle. Bunun fiyatını da bakalım. 9.55 liraymış. Daha sonra yine aynı serinin çatlayan ojesini aldım. Bunun birkaç rengi daha var. Ben bu rengi beğendim. Numarası 01 Master of Illusion diyor. Şöyle. Bunun fiyatına bakalım hemen. 5.95. Daha sonra yine aynı serinin şöyle bir lip balm'ını aldım. Bu lip balm dudağınızın rengine göre değişiyormuş. Çok güzel vişne kokuyor. Bunun fiyatına da bakalım.
6,95'miş bu. Daha sonra şöyle tam böyle bahar rengi, pembe bir renk. Burada kamerada biraz açık duruyor ama bu rengin birazcık koyusu. Yani kameradaki gibi değil. Kaçmış bu? 106 Free Hugs diyor. Şöyle bir renk. Bunun fiyatı 2,5'muş. Daha sonra böyle bir alışveriş yaptığınızda Tresa'nın yüz masaj kesesi şöyle hediye geldi. Bakalım başka bir şey almış mıyım? Almamışım. Bu kadar. Gratis bu kadardı. Daha sonra Watsons'tan da iki şey aldım zaten. Şöyle göstereyim. Watsons'ın fişi. Şu New York City'nin Expert Last Nail Polish diyor. 7 gün kalıcıymış. 257 numara lavanta cupcake diyor. Şöyle. Çok güzel bir lavanta rengi. Lila yani. Bu ne kadar almışız? 4,99'muş. Daha sonra bir de Charles Washington diyor. Sanırım öyle bir şey. Dry shampoo diyor. Bende Watsons'ın dry şampuanı var. Fakat o sanki böyle saçınızı sıktığınızda saçlarınızı boyuyor. Hoşuma gitmedi o yüzden. Bir de bunu denemek istedim. Bu çanta boyuymuş. Şöyle. Bunun fiyatı da 6,99'muş. Şöyle. Yani saçlarınız böyle 3 gün yıkadınız. Yani yıkadıktan 3 gün geçiyor. Ondan sonra saçlarınız hafif yağlandığı için bunu sıkıyorsunuz saçınıza. Yağlı görünümü azaltıyor. Ben bir de kataloglardan göstermek istiyorum. Bu Essence'in yanındaki bir katalogtu. Şu şekilde. Şunlardan bahsetmek istiyorum. Şöyle 3 boyutlu farları. Şu renkleri çok beğendim ben. Şu iki rengi, kahverengileri. Şöyle. Bunun fiyatı 9,55'miş bu arada. Eğer almak isterseniz. Bu benim aldığım rimel. Waterproof olan. Bir de yanında suya dayanıklı kalem var. Daha sonra burada işte bildiğiniz renkli göz kalemleri, kaş için olanlar, fırçaları, paletler.
Burada yine rimelleri falan. Burada da rimelleri. Rimel çeşidi çok fazla. O yüzden çok güzel. Bu I Love serisinin. Şurada gördüğünüz keçeli kalem. Keçeli kalemi görmedim ben aslında orada. Şu da yeni gelmiş. Şurada gördüğünüz şu pembe olan. Şunu görmedim. O yüzden üzüldüm onu. <laughs> İstiyordum. Jumbo Eyeliner diyor. 8,55'miş bunun fiyatı. Eğer varsa diğer gratis mağazalarında alabilirsiniz. Daha sonra burada rujları falan var. Burada yeni renkler. Bu benim aldığım. Yok, bu benim aldığım <laughs> değilmiş. Lila'yı gösterdim size. Şuradaki benim aldığım ikili kapatıcı. BB kremi gelmiş bu arada. 13,5 13,55'miş. Daha sonra matlaştırıcı, sabitleştirici pudra varmış. 11,95'miş o da. Fırçasından memnunum. Şu pembe fırça var bende. Şunu almadım ama bilmiyorum. Daha sonra ojeler var. Yine ojelerle ilgili şunlar gelmiş. Tırnak güçlendirici, parlatıcı. Daha sonra evet, bunlar varmış. Sonra törpü falan gelmiş. Oje düzeltici gelmiş. Böyle. Bir de Watsons'ın kataloğuna bakalım. Bu Apocalypse, neydi bu ya? Apocalypse, evet. Apocalypse rujlarından alacaktım aslında. Şu iki rengi çok beğendim. Sonra vazgeçtim ya. Dedim bir sürü ruj var. Almayayım artık. 12,5 lira falan da herhalde. Şurada şu Guess'in parfümü çok güzel. 69 liraymış. Bunu almayı düşünüyorum daha sonra. Bir arada şurada Midnight diye bir parfüm var. Bunu alacaktım fakat tester olmadığı için emin olamadım nasıl koktuğuna. Bu arada ben bir alışveriş videomda bu optik beyazdan aldığımı söyledim, gösterdim de. Size kullandıkça şeyi söyleyecektim. Beğenip beğenmediğimi, etkisini görüp görmediğimi. Gerçekten bir ton açtı dişlerimin rengini. O yüzden öneriyorum size de. Fiyatı da uygun bence. Şöyle 30 liralık alışveriş yaptığınızda 19 liraya geliyormuş bu ikisi. Şöyle takı kutusu var. 19 lira yerine 9,99'a geliyormuş. 30 liralık alışveriş yapmadığım için yararlanamadım ondan.
O takma kirpikler falan var. 9 liraymış onlar da. Lip balmlar uygun. 3,99'a lip balmlar var. Daha sonra Elsev'in ürünleri var. Syoss çok güzel. Ben kullandım Syoss'u. Başka yine diş ürünleri var. Şöyle parfümler, deodorantlar. Şöyle. Şu Playboy deodorantları da güzel kokuyor. 4,99'muş bu arada. Onu da alabilirsiniz. Evet canlarım. Bu alışveriş videomuz da bu kadardı. Daha sonraki videoda görüşmek üzere.